Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul bist100 Endeksi günü 0.90 negatif tamamladı, azalışta tamamladı. 9830 puandan tamamladık arkadaşlar. 10.000'in altındayız. Toplam işlem hacmi 112 milyar 545 milyon Türk lirası oldu. Evet, saat 18.14'te kamu aydınlatma platformuna Kocaer Çelik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni iş anlaşmasını duyurdu. Oldukça büyük bir iş bağlantısını Kocaer Çelik bugün kamu aydınlatma platformuna duyurmuş oluyor. Borsa İstanbul'da çelik alanında hizmet veren önemli şirketlerden birisi. Saat dediğimiz gibi 18.14'te endeks kapandıktan sonra gelen bir açıklama bu arkadaşlar. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Yeni iş ilişkisine ortaklık faaliyetlerinin etkisi olumlu bulunuyormuş. Şirketimiz son 35 günde MENA bölgesi başta olmak üzere Amerika, Avrupa ve Türkiye'den toplam 50 milyon 349 bin 123 Amerikan doları tutarında çelik profil siparişi almıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur diyor. Evet, son 35 günde yine 50 milyon dolarlık bir iş anlaşması siparişi almış Kocaer Çelik. Baktığımız zaman son bir aylık performansı hissenin %13'e yakın bir kayıp söz konusu. Son 5 günde ise arkadaşlar %3.19 kayıp var. Bugün ise %1.44 kayıp var. Bu KAP bildirisi endeks kapandıktan sonra yayınlandı. Biraz etkisi olabilirdi belki ama şu anda zaten endeks olarak her şey düşüyor. Bunu da bir de söyleyelim. Buna rağmen şirketler işte böyle anlaşmalar yapmaya devam ediyorlar ve fabrikaların bacalarını tutmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu yönüyle fazla endişe etmemek gerekiyor. Kocaer Çelik de 50.349 bin, 50 milyon 349 binlik bu yeni iş anlaşmasını kamu aydınlatma platformuna bildiriyor. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Selamlar, saygılar hepinize.